Ersancığım, bir ay boyunca büyük bir azimle sabah erken saatlerde kalkıp işte koşuya, yürüyüşe, değişik aktivitelere gittin.
Evet, evet.
Bu hedefinin senin için anlamı neydi?
Evet, bir ay boyunca bu aktiviteyi gerçekleştirmem gerekiyordu. Çünkü uzun zamandır evdeydim, çalışmıyordum. Masa başında çalıştığımız için zordu. Ve artık bir değişikliğe ihtiyacım vardı. Hem bedenen hem de fiziksel olarak. Aynı zamanda psikolojik olarak da sıkıntılar başlamıştı. Artık böyle bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden de her gün bir ay boyunca bunu yapmam lazımdı. İşte zor oldu. Ama pes etmedim. Devam ettim. Getirisi güzel oldu. Psikolojik olarak rahatladım. Aynı zamanda fiziksel olarak geliştim. Kondisyonum arttı. Daha rahat uyumaya başladım. O yüzden anlamı büyüktü benim için.
Hı hı.
İyi ki yapmışım diyorum.
Ersan'cığım, şimdi 30 gün boyunca sen her gün düzenli olarak sporunu yaptın.
Evet. Evet.
Ama bu 30 günün içinde muhakkak bazı günler gitmek istemediğin, kendini yorgun hissettiğin zamanlar olmuştur.
Evet. Hı hı hı. Evet. Evet.
Böyle durumlarda tekrar kendini nasıl disipline ettin de bu zinciri kırmadın?
Evet. Şimdi ilk başlarda zorlanıyordum.
Evet.
Ama insan işte kendine bir hedef belirlerse, hedef belirlemek önemli. O hedefi başarabilmek için çabalıyorsun. O yüzden belli bir çizelge oluşturuyorsun kendine. Ona uymak için de eline geleni yapıyorsun. Eğer disiplinli biriysen bunu başarabilirsin. Ben de o çizelgeye uydum. Her sabah kalkıp koşuya gittim. Aynı zamanda zorlandığım zamanlar oldu. Bu zorlandığım zamanlarda da aklıma hep o koyduğum hedef geldi. Hedefe ulaşabilmek için bunu yapmak zorundaydım. Onun için kendimi bu şekilde disipline ettim. Hedefe uymak için.
Bu süreçte fiziksel ve zihinsel olarak neler deneyimledin, bunu bize söyler misin?
Evet. Önce fiziksel olarak tabii ilk başlarda çok zorlandım. Evimiz bayağı bir yokuş bir yerde. Orada işte yokuş inerken zorlanıyorsun bayağı. Bacakların çekiyor ilk günlerde. Bacağımda zaten sakatlık vardı. O bayağı bir ağrı yaptı. Ona rağmen yürüdüm ve onu deneyimledim. Ya hedefi tamamlayabilmek için o zorluklara katlandım. Onu deneyimledim mesela. Çok zordu. Mesela soğuk havayı, o soğuk havada yürümeyi, karlı havada yürümeyi, yağmurlu havada yürümeyi deneyimledim. İşte her gün yağmur yağıyor, hava soğuk, kış ayındayız çünkü. Onları deneyimledim mesela her gün insanlar nasıl çıkıyor diye merak ediyordum. Harbiden bu zorluklara iyi katlanıyorlarmış yani. Ben de onları deneyimledim yani soğuk havayı, yağmurlu hava, karlı hava, bu tarz şeyleri deneyimledim.
Zihinsel olarak da hedefi gerçekleştirmenin verdiği rahatlığı yaşıyorsun. Aynı zamanda biliyorsun psikolojik olarak da rahatlama getiriyor. Çünkü bir hormon var, onu salgılıyorsun. O hormon da seni mutlu ediyor. Gün içinde kendini çok daha rahat hissediyorsun.
2025'te sporla ilgili, koşuyla ilgili başka hedeflerin var mı?
Evet, yani dediğin gibi gerçekten bir şeyleri başarmak başka hedefleri de getiriyor. O yüzden yeni hedefler koydum. 1 Ocak'ta başlıyorum. Bir ay boyunca yine bu hedefimi gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Bunu da zaten takip edeceksiniz, siz de göreceksiniz.
Harika. Vallahi süper. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Başarıların devamını diliyorum. Ne diyoruz? Sporla yat, sporla kalk.
Aynen öyle. Spor bir insan için çok önemli.
Çok önemli.
Çok önemli.
Doğru.
Yemek içmek kadar önemli.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. İyi ki varsın.
Sen de.
Eyvallah. Şerefsiz. Her gün sabah sabah kalkıp uyandırıyordun beni. Ne oldu? Başın göğe mi erdi şimdi? Ne? Öyle diyorum da oğlum. Bak ben de kendim için yaptım yani. Senin için de yaptım, kendim için. İkimiz için yaptık oğlum yani ya. Allah Allah. Boşuna mı koyduk hedefi? Bak şimdi ne kadar rahat uyuyorsun değil mi? Ne kazandım? 30 gün boyunca anamı ağlattım lan. He? Bıktım ulan senden, yeter artık. Hedef koyma artık kendine lan. Yine hedef koyacağım ulan. Daha zor hedefler koyacağım. Göreceksin, geberteceğim ulan seni. Sen görürsün.